Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz 18 adet parselin değerlemesi kapsamında Konya Selçuklu Aşağıpınar mevkiinde değerlemiş olduğumuz 5 ve 6 nolu parsellerimizin hemen yakınında 7 nolu parsel olarak değerleyeceğimiz bir tarla vasıflı yerimiz. Bölgeyle ilgili daha önce detaylı bilgi vermiştik bir önceki videomuzda. Yine burada kısaca değinelim. Bu bölgede sanayi yoğunluklu, ticari yoğunluklu üst ölçekli planlar vardı. Bu planlama kapsamında belediyesinin 18 uygulamasının yapılmasıyla da ilgili %40 gibi bir kesinti aldığı, yerin yapılaşmasıyla ilgili sadece bu kesintinin yeterli olmadığını, bir de verilecek plana göre, verilmiş emsale göre, o bölgedeki diğer emsallerine göre yeni gelecek planda da değer artış payı talep edildiğini, bu değer artış payı fiyatının da belli olmadığı, pazarlığa tabi olduğu ve bundan dolayı da bir takım belirsizlikler olduğunu söylemiştik. Burada da aynı durum geçerli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 1/1000'lik haritasına baktığımızda Konya Büyükşehir Belediyesi'nin coğrafi bilgi sisteminden bilgileri incelemeye başladığımızda hemen sanayi alanının yanı başında ince uzun bir parsel olduğunu görüyoruz. Yani bir tarla vasıflı fakat fiziki kullanım olarak da kendi başına inşaat yapımı açısından da imar gelse de çok kullanışlı olmadığını görüyoruz. Üst ölçekli planlara bakmaya başladığımızda 1/5000'lik planda burasının sanayi alanında kaldığını, yine 1/25.000'likte aynı şekilde sanayi bölgesinin içerisinde kaldığını, 100.000'likte de yine sanayide kaldığını görüyoruz. Bu plan görsellerine baktığımız zaman biz burasının 1/1000'lik uygulama imar planına geçmesi durumunda sanayi alanı olarak planlanacağını görebiliyoruz. Buradaki sorunumuz ne arkadaşlar? Bu parsel kendi başına bir imar parseli olamıyor. Olması mümkün değil. Yani temiz olacak parsel dediğimiz nitelikte bir parsel değil. Kendi başına parsel çıkabilecek nitelikte bir yer olması bizim açımızdan önemli. Çünkü biz burada imar geldiğinde kendi başımıza gidip burada parselasyonunu yapıp imar iznini alarak inşaatımızı yapabiliyorsak ve belediyesinin 18 uygulama süreçlerini beklemiyorsak işte bu bizim için büyük bir avantaj oluyor. Tabii burası için ne söylemiştik? Öncelikle plan gelecek, sonra belediye plan aşamasında bir değer artış payı talebinde bulunacak. Ayrıyeten akabinde 18 uygulaması yapacak ve netice itibariyle biz burada yapılaşabileceğiz. Aslında buradaki parsellerin hemen hemen hepsi temiz olacak parsel niteliğinde de kalacak şekilde olsa bile bir nevi belediyenin 18'ini uygulamasını, değer artış payını almasını yaptıktan sonra, alma işlemini gerçekleştirdikten sonra biz buralarda inşaat iznine ulaşabileceğiz diyebiliriz. Burada şunu da netleştirelim.
Hem 18'den dolayı bir kesinti hem de değer artış payından dolayı bir vergi ödeyeceğiz gibi bir durum algılanmasın. Eğer benim buraya imar gelmedi, ben kendim özel imar talebinde bulunursam değer artış payıyla alakalı muhatap olacağım, görüşmem gerekecek belediye ile. Eğer belediyenin kendisi imar yapar da burayla alakalı 18 uygulamasını yaparsa o zaman değer artış payıyla alakalı herhangi bir bedel ödememi de gerektirmeyecek. Bunu da bir net şekilde söylemiş olalım arkadaşlar. Şimdi bu manada baktığımız zaman arkadaşlar burayla alakalı bölgedeki diğer parsellerle aynı pozisyonda, yani diğer tarlalarla aynı pozisyonda ve biz fiyat olarak daha önceden de araştırmıştık. Hatırlarsanız buraya işte 1500 liraya kadar satar. Hızlı satış fiyatı olarak da belki 1250 liraya kadar hızlıca satış görebilir demiştik. Ancak bölgenin bu değer artış payları ve kesintilerden dolayı, belirsizliklerden dolayı da bölge olarak çok fazla tercih edilmediği, kişinin yatırımlarını burada temiz imar parseli inşaat izni alınmış olan yerlere yöneldiğini ve o şekilde olsun fiyatı bir tık yukarıda olsun mantığında hareket ettiğini söylemiştik. Buna göre konuya baktığımızda arkadaşlar burası diğer parsellerimize göre biraz daha içeride ve yolun sağ tarafında, diğeri yolun sol tarafındaydı giderken ve yola bir parseldi. Hemen yapılaşma olarak baktığımızda Konya bölgesine daha yakın, OSB'ye daha yakın, havalimanına daha yakın. Fakat görsel olarak, şekil olarak parselimizin görüntüsü kendi başına temiz olacak parsel olmadığını da bize söylüyor demiştik. Şimdi ben bölge araştırmasını yapmaya başladığımda yine buradaki parsele bakıyorum. 2000 lira gibi bir fiyat verilmiş yolun karşı tarafında. Biz 1500 lira gibi bir değer biçmiştik zaten oraya. Burada 754 liraya bir yer olduğunu görüyorum. Burasının üst ölçekte plan T2'de kaldığını görüyorum. Aslında benimki sanayiydi. T2 bunun hemen ön tarafına kalıyordu. Biraz daha yoldan geriydi. Yoldan geride. Burası 754 lira. Burada bir emsal nitelik yer buldum. Bu da metrekaresi 406 lira gibi gelmiş ama bunun planda, üst ölçekli plandaki imar durumu değişik. Yani endüstriyel gelişme bölgesi EGB 3 alanında kalıyor. 400 lira civarında bir rakam. Burada da 1000 lira civarında bir rakam, 700 lira civarında bir rakam. T2, EGB, EGB. Dolayısıyla şimdi yaklaşık bir fiyat belirlememiz gerekirse 400, 700, 1000 lira civarında bir rakam boyutunda olaya yaklaştığımızda ben buradaki parselin şekli bölgenin durumuna göre bakarak buranın metrekaresinin 750 TL civarında bir rakamlara alıcı bulacağı kanaati bende oluşuyor arkadaşlar. Ana caddenin üzerindeki yerler 1500-2000 liraya kadar çıkıyor. Bu ana caddenin üzerinde değil ve diğer parseller kendi başına imar parseli olabilecek nitelikteydi. Belki 18 uygulamasını beklemeden kişiler belediye ile görüşüp değer artış payını ve kesintilerini yaptıktan sonra hemen fabrikasını yapabilecek bir mahiyette olabilecekti. Fakat burada ne yaparsam yapayım, buraya imar gelse de 18 uygulaması olmadan kendi başına bir parselasyon yapılmayacağını, parsel çıkmayacağını ve bu şekliyle de alakalı buranın mecburen belediyesini beklemek zorunda olduğunu görüyorum. Bekleyeceğim süreçlerde neler arkadaşlar? Öncelikli olarak plan gelecek. Akabinde 18 uygulanacak. Ondan sonra ben burada işte bana verilen yerde parselimin bastığı yerlerde belki buranın cadde üzerinde verecek, belki bir tık içeride verecek ya da büyük bir parselin içerisinde hisse şeklinde oluşacak burası. Baktığım zaman metrekare büyüklüğü olarak burası 4000 metrekare bir yer. %40 kesintiyi yaptıktan sonra 2400 metrekare civarında bir alana dönecek ama 2400 metrelik imar parselleri sanayide üretilecek mi bu bölgede onu bilmiyorum. Dolayısıyla minimum 5000 metrekarelik parseller üretildiğini varsayarsam benim 2400 metre bir parselin içerisinde hissem olacağı anlamına geliyor bu da benim için. Yani şu anki haliyle baktığımda burası şekilsiz bir tarla, kendi başına imar parseli olamıyor ve diğer manada baktığımda da 18 uygulamasına girdikten parsel olma kısmını gerçekleştirdikten sonra da müstakil değil, belki de bir sanayi parselinin içerisinde hisse olabileceği izlenimi veriyor bana. Dolayısıyla bunları da göz önüne aldığımda arkadaşlar bu bölgede işte T2'ler yola daha yakın ticari ve endüstriyel amaçlı yapılabiliyor. Burada işte sanayi olacak. T2, T3 olan yerlerin daha değerli olduğunu, yoldan biraz daha uzaklaştıkça buraların sanayi ve endüstriyel gelişme bölgesi olarak imarlandığını, imarlanacağını görüyorum üst ölçekli planlarda ve oralardaki yerlerin de metrekare fiyatlarında gittikçe düştüğünü görüyorum. Yani T2, T3'ler sanki daha kıymetli, daha yüksek emsale sahip gibi bir durum var. Tabii plan notlarını okumadan bir yorum yapıyorum burada arkadaşlar. Ancak cadde üzerlerindeki yerlerden biraz daha uzaklaştıkça ve endüstriyel gelişme bölgesine girecek potansiyelde olan yerlerin metrekare fiyatları gördüğünüz gibi 400 liraya, burada da 700 liraya, burada da 1000 liraya bir fiyat verilmiş. Yoldan uzaklaştıkça T2 de olsa metrekare fiyatının düştüğünü, endüstriyel gelişme bölgesinde de 400 liraya kadar metrekaresi yer bulunabildiğini, her ne kadar da metrekaresi 1000 liradan da yer söylenmiş olsa bile o bölgede 400 lirayla 700 lira arasında rakamların olduğunu görüyoruz. Sanayi bölgesi ve yola yakınlıktan dolayı da metrekaresi 750 gibi benim zihnimde bir fiyat canlanıyor. Dolayısıyla burada şunu söyleyebilirim. Biz iki türlü aşamada bakıyorduk. Bir fiyatın tespiti noktasındaydı. Onu tespit ettik. İkincisi de burası dursun mu, satılsın mı? Eğer ihtiyaç yoksa ve bir önceki videomuzda söylediğimiz gibi arkadaşlar buranın durumunu anlattıktan sonra tamamen inisiyatifi yatırımcıya bırakmayı doğru görüyorum burada da. Burası bir önceki iki parselimize nazaran daha değersiz bir konumda ve şekil olarak daha eksik, özellik olarak daha eksi bir konumda. Burada yine yatırımcı aynı bölgede yatırımına yönlendirdiği için bekleyip ya da beklememe noktasında kendisinin takdirine bırakmak daha doğru olacaktır arkadaşlar. Evet, bu videomuzu da burada bitiriyoruz arkadaşlar. Bir sonraki değerleme videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.